Geçiyorum bir sonraki hisseme, Yapı Kredi. Bugün iki tane banka baktık ya maşallah. Yapı Kredi. Kayıtlı grafiğimiz varmış. Yapı ve Kredi Bankası. Evet, bu hisseyi Metin Bey sormuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aldınız mı, alacak mısınız? Nedir durumunuz Yapı Kredi'de? Şimdi bankalarla ilgili arkadaşlar, eğer bir banka hassasiyetiniz yoksa, ya ben banka almam e, demiyorsanız bankalar çok ucuz arkadaşlar. Yani şu P D'ye bakar mısınız? sıfır otuz dokuz yani koskoca Yapı Kredi'nin P D'si. sıfır otuz dokuz olur mu ya? Yani bunun en az birin üstünde olması lazım. Birin üstüne çıkması için de hissenin güzel para e, ya uçması lazım. Yani şu iki kırk üçtü yani. Çok komik. Yani doların şu anda kaçta biri? Yani üç buçukta biri mi oluyor? Dörtte biri hemen hemen sayılabilir. Trade için alıyorsunuz. Zor bir kağıttır ama trade için Metin Bey. Kendinize güveniyorsunuz maşallah. Çok güzel, tebrik ederim. Peki kimdeymiş arkadaşlar? Yapı Kredi T E P'teymiş, kırk bir yetmiş yedi oranda Yapı Kredi var. Citibank'ı görüyoruz on bir on altı. H S B C yatırım fonları şeklinde devam ediyor. Deutsche Bank da yüzde iki oranda burada almış, malı sahiplenmiş. otuz yedi milyon buçuk, otuz yedi buçuk milyon civarında bir ne var arkadaşlar burada? Ee, para girişi var. Hissenin fiyatı iki kırk üç. Yılbaşından bu yana yüzde yirmi bir oranında prim kaybetmiş. Dün bir istatistik paylaşmıştım bu alt endekslerle ilgili arkadaşlar. Bakın kendi endeksiyle doğru orantılı yüzde yirmi oranda yılbaşından bu yana prim kaybı var Yapı Kredi'de. Kimler toplamış malı? Bakın Ak Yatırım, Q N B topluyor. Bank of, Prif, B G C Partners. Bakın parayı bunlar buradan kazanıyor zaten arkadaşlar. Güzel de toplamışlar. Ya Bank of'un maliyeti bir seksen dokuz civarında. Ee, Q N B iki altmış altı civarında maliyeti var arkadaşlar. Pekala. Temmuz Ağustos'ta güzel prim yapmış. Hani o bin dört yüz seksenleri gördük ya, ondan sonra aşağı geldi. Eylül ayında yüzde sekiz düşmüş bakın. Yani yüzde yirmi oranında prim yapıyor. yüzde sekizlik, yüzde dokuzluk bir düşüş var. Demek ki hareket yukarı ivmelenecek. Yani biz zaten şu anda az önce garanti için kullandığım cümlelerin aynısını Yapı Kredi Bankası için de kullanabilirim. Yani Borsa İstanbul'da yükseliş trendi beklediğimiz için yani bu hisselerde de biz aşağı gelecek diyemeyiz arkadaşlar. Ekim ayında sıfır seksen üç oranında bir primi var. Halka açıklığı yüzde otuz, son çeyrek bilançosundaki karı üç milyon altı yüz seksen beş bin şeklinde devam ediyor. üç milyar altı yüz seksen beş milyon, özür dilerim. Şimdi biz e, Yapı Kredi Bankası'na e, böyle bir yükselen bir de düşen trend atmışız arkadaşlar. E, çalışmış. Bu zaten çalıştığı için atmışız. E, Çok güzel bir grafik olmuş. Neden? Bakın daralan bir üçgen var. Bu üçgenden sonra bunu bir yere kıracaktır. Şimdi en kısa da al konumuna geçmiş zaten. Al konumunda ve pozitif. Ve gün geçtikçe arkadaşlar daralan bir üçgene sahip. Burada. Altta iki otuz iki, üstte iki altmış dört bölgesi şeklinde, iki otuz bir, iki altmış dört şeklinde arkadaşlar bir destek direnç hattımız var. Ve gittikçe gün gün daralan bir grafiğimiz var. Biz bunu yatay pozitif bir hareketle şunun yükselenin üzerine atacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, biz Yapı Kredi Bankası'nda olumluyuz. Yani banka hassasiyeti olmayan, ben alırım diyenler için Yapı Kredi Bankası şu an fiyatı çok ama çok uygun yerlerde çok rahat alınabilir. Ee, buralardan da güzel para kazanır. Ha, biraz sabredilmeli. Çünkü büyük hisse kaldırmak kolay değil. Büyükler kaldırıyor arkadaşlar bu hisseleri. Ee, ama şu an iki kırk bölgesinde üç, üç buçukları görmesi e, çok da zor değil. Hani iki kırktan üçü dahi görse e, bugün nereden baksanız e, yüzde yirmi beş otuz civarında bir kar bırakır. Bu da güzel bir kardır arkadaşlar Yapı Kredi için. Evet, Yapı Kredi ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.